Şimdi bu hadiseden yola çıkarak bir şeyi daha hatırladık. Neyi hatırladık? Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarında, yani iki bin iki senesinden bu yana sürekli ve toplu halde ölümlerin zirve yaptığını hatırladık. Sürekli ölüyoruz ve devri A K P'de daha ne kadar öleceği sorusunu soruyor insan. Dün birileri çok güzel bir derleme yapmış. Fine imzalı bir e, grafik var. O grafik gelsin. Onlarca önlenebilir faciada o kadar insan öldü ve sıfır istifa diye haklı olarak bu meseleye dikkat çekmişler. Bakın bilançoya bakın. iki bin üç senesinde, yani A K P iktidara geldikten tam bir yıl sonra Bingöl depremi oldu. yüz yetmiş altı kişi öldü. Önlenebilir ölüm mü? Evet. Sağlam yapılarda yaşayan insanlar ölmüyor başka ülkelerde. Ama sürekli çürük, sürekli depreme dayanıksız yapılarda insanlar onlarla, yüzlerle, binlerle, on binlerle ölüyor bu ülkede. Liste devam ediyor. iki bin dört yılında Pamukova tren kazası, hatırlarsınız. Recep Tayyip Erdoğan o zaman başbakan bizzat açılışını yapmıştı. O böyle yeşil tabelayı kaldırıp yol vermişti trene. kırk bir kişi öldü. Öyle anlaşıldı ki o hızlı tren filan diye yutturmaya çalıştıkları şeyin ray sistemi ya da altyapısı o hıza dayanmamış, devriliverdi. iki bin sekiz Kütahya tren kazası, dokuz ölü. iki bin sekiz Davutpaşa'daki patlama, biliyorsunuz Davutpaşa'da yirmi bir kişi hayatını kaybetti. iki bin dokuz Marmara Ayamama sel felaketi İstanbul'da. İstanbul'u sel bastı. otuz bir kişi araçlarının içinde boğuldular, sele kapıldılar filan bu havaalanı yolunda. Ayamama deresinin taşması nedeniyle. Sonra Van depremi oldu iki bin on birde altı yüz kırk dört kişi öldü. Soma maden faciası, Cumhuriyet tarihinin bir defada en fazla madencinin katledildiği bir toplu işçi katliamıdır. üç yüz bir madenci öldü. Ermenek maden fa- faciası on sekiz ölü. Şirvan maden kazası on iki ölü. Aladağ öğrenci yurdu yangını. Küçücük bebeler orada yangında öldüler. on iki ölü. Çorlu tren katliamı yirmi beş ölü, yedisi çocuk, üç yüz yirmi sekiz yaralı. Hala sorumlular hesap vermedi. iki bin on sekiz Ankara'daki tren kazası Yeni Mahalle'de dokuz ölü. İzmir depremi yüz on yedi ölü. Elazığ depremi kırk bir ölü. Akdeniz orman yangınları sekiz ölü. Batı Karadeniz sel felaketi doksan yedi ölü. Amasra maden ocağında patlama kırk iki ölü ve iki bin yirmi üçün altı Şubat'ındaki o tarihimizin ya da Cumhuriyet tarihinin en büyük deprem faciası elli üç bin resmi sayı bu.
Adıyaman Şanlıurfa sel felaketi yirmi bir ölü, İliç maden faciası dokuz ölü, Beşiktaş Gece Kulübü tadilatı yangını İstanbul'da Esentepe'de yirmi dokuz ölü, Balıkesir Mühimmat Fabrikası'nda patlama daha birkaç hafta önce on bir ölü ve Kartalkaya otel yangını yetmiş dokuz ölü. Bu tablo hazırlandığında yetmiş altı ölü diye geçmiş kayıtlara. Ortak noktaları şu: hiçbir yetkili sorumluluğu üstlenip de istifa etmiyor. Hani hep meşhur örnektir ya, ya Japonlarda böyle bir şey olduğu zaman adamlar utancından harakiri yapıyor filan diye. Bırak harakiri yapmayı, bırak sorumluluğu kabul etmeyi, tam tersine korunuyorlar. Yetkililer hiçbir zaman sorumlu değil. Ama yetki onlarda. Adam özel okul patronu, bütün milli eğitimi ona teslim ediyorsun. Okullardaki bütün aksaklıklardan, çarpıklıklardan hiç kendisi sorumlu değil. Adam özel hastane patronu, pandemi oldu. Özel hastaneleri şeye mecbur edemedi. Yoğun bakım yataklarını parasız açmaya mecbur edemedi. Aşı sistemini yönetemedi. Özel hastanelere ayrıcalık üzerine ayrıcalık tanınmış ve ondan sonra yeni doğan çetesi rezaleti çıktı ortaya. Bebek ölümleri çıktı. Adam, şu gördüğünüz ekrandaki adam Mehmet Nuri e, Aksoy kalktı. Mehmet Nuri Er, Ersoy galiba. E, Turizm Bakanlığı yapıyor. İki dönemdir. Ama turizm tesislerinin ruhsatlandırılması, denetlenmesi, bilmem nesi kendisinde, işte hal ortada. Türkiye'nin göz bebeği en güzide kayak merkezlerinden birinde bir restoranda çıkan yangın bütün binayı kavuruyor, yakıyor ve Mehmet Nuri Beyefendi sorumlu değil. Bolu Belediye Başkanı yaptı diyorlar adeta. Ya yangını çıkartan Bolu Belediye Başkanı mı? İtfaiye niye geç kaldı? Ya itfaiye iki bin beş yüz rakıma tırmanıyor. Su dolu araçlarla. Anca gelebiliyor oradan zaten. Peki orada bir itfaiye teşkilatı kurulmasını siz niye sağlamıyorsunuz? Bakanlık, il özel idaresi falan oraya özel bir turizm alanı ilan etmişsiniz. Belediyeye sen karışma diyorsunuz. Belediye başkanına hani elinizden gelse oraya girerken pasaport falan vize soracaksınız neredeyse. Sonra da şirket diyor ki gel beni denetle. E denetledim, şu eksikliklerim var. Aa tamam ben vazgeçtim, sana denetletmiyorum. Ben başka yere denetleteceğim diyor. Üç gün sonra rapor ortaya çıkıyor. E sen iki bin yedide rapor vermiştin diye adama yalan söylüyorsunuz. E iki bin yedide verilen rapor zaten Tanju Özcan'ın e, zamanında değil, başkanlığı zamanında değil. E sen restorana rapor vermişsin. Adam diyor ki ben o restorana vermedim. Girişteki yetmiş metrekarelik küçük kafeye verdim diyor. Yangının çıktığı restoranla alakası yok benim verdiğim raporun diyor. Yangını onun üzerine yıkmaya çalışıp aradan kurtulmaya çalışıyorsunuz. İşte ölümlerin esas nedeni bu.
Sorumluluğu kimse almıyor. İnsanlar ölüyor. on, yüz, bin, on bin, elli bin filan insanlar ölüyor. Sorumluluğu kimse almıyor. Çevre Bakanı'nın hiçbir sorumluluğu yok. elli üç, elli üç bin kişinin öldüğü deprem felaketinde. Tam tersine depremden önce çıkıp seçim meydanlarında ne mutlu size ki bizim gibi yöneticileriniz var. Defalarca imar affı ilan ettik size. Kaçak küçük yapılarınızı, çürük yapılarınızı affettik. İşte onların içinde yaşayın tabut gibi. Adeta müjde veriyorlar. Ne güzel öleceksiniz diye. Daha ne kadar öleceğiz ya? Daha ne kadar öleceğiz? Bu sorumsuzluk sona ermeli. Bu sistem mutlaka değişmeli. Sorumluluk bölüşülmeli, paylaşılmalı. Herkes yetkisini bilmeli ve yetkisi olan sorumluluğu da üstlenmeli. Ölümde de üstlenmeli, bilmem kazada da üstlenmeli, her şeyde üstlenmeli. Devlet hiçbir sorumluluk hissetmiyor kendi üzerinde. Böyle şey olur mu? Tren devriliyor, devlet demiryollarının genel müdürü ya da bilmem ne işletmecisi falan hiçbir sorumluluk kabul etmiyor. Makine suçlu, oradaki bölge şefi suçlu, oradaki bilmem ne kontrolör suçlu vesaire. Öyle şey olur mu? Ciddi ülkelerde, demokrasiyle yönetilen ülkelerde en tepedeki insan sorumluluğu alır. Askerlikte de böyledir. Bir muharebe kaybedilmişse, bir savaş kaybedilmişse en baştaki komutan sorumluluğu üstlenir. Çünkü kayıtsız, şartsız altındaki kadrolara emir verme ya da vermeyip ihmal e, suçu işleme yetkisi var. O zaman da büyük bir hadise olduğunda da Mehmet Nuri Bey hesabını verecek. Çıkacak, anlatacak, tek tek sorulara cevap verecek. Çık bir basın toplantısı düzenle. E T S turdan sen oraya kaç tane tur sattın, kaç bin lira kazandın, kaç trilyon kazandın sorusunu mesela soralım sana. O kadar para kazandığın bir işletmeyle ilgili yamuk yumuk eksik gedik bulabilir misin? Yani insan doğası e, itibariyle. Bu soruları soracağız. Ama cevap veren kimse yok. Ve emin olun yine hiç kimse hesap vermeyecek ve böylesine büyük bir felaket, böylesine büyük bir katliam da yine üç beş gün sonra, hadi bilemedin üç beş ay sonra, aa, böyle bir şey olmuştu değil mi? Dur hangi seneydi, hangi aydı, kaç kişi ölmüştü filan diye böyle hafızalarda bulanık olarak yerini almaya devam edecek.